Hatay'ın İskenderun ilçesinde kent merkezi, mahalle araları, ana caddelerde trafik ışıkları derken duygu sömürücüleri artık E91 karayolunu da mesken tutmaya başladı. İskenderun'da kent merkezinde cami önleri, kaldırım kenarları, cadde sokaklarda, mahalle aralarında vatandaşları rahatsız eden dilenciler trafik akışının yoğun olduğu uluslararası karayolunda görünür oldular. Bir taraftan trafikteki araç sürücülerini rahatsız eden duygu sömürücüleri, diğer yandan da trafiği de tehlikeye düşürmesi ise tedirginlik yaratıyor. Zabıta ekipleri gelen şikayetler üzerine E91 karayolu trafik ışıklarında duran araçlardan para dilenen duygu sömürücülerine müdahale etti.